Merhaba sevgili gençler, Biosem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mitoz bölünme konusundan bahsedeceğiz hep birlikte. Hazırsanız üç, iki, bir, sıfır diyoruz ve başlıyoruz değerli gençler. Haydi bakalım. Sevgili gençler, mitoz bölünme eşey üremenin temelini oluşturan bir bölünme çeşitimiz. Bir hücreli canlılarda mitoz bölünmenin amacı üremeyi sağlamak, hücre sayısını arttırmak. Çok hücreli canlılarda da büyüyüp gelişmeyi ve rejenerasyon dediğimiz onarım olayını gerçekleştiriyor. Hatta çok hücreli canlılarda rejenerasyon olayıyla birey sayısında bazı çok hücreliler ne yapabiliyor? Eşeysiz olarak üreyip sayılarını arttırabiliyor. Deniz yıldızı gibi, planaryada olduğu gibi kıymetli gençler birey sayısı artabiliyor. Bir de denizlerde yandığımız zaman, biliyorsunuz güneşlendiğimiz zaman ya da bir yerimiz kesildiği zaman oranın onarılması yine rejenerasyonla gerçekleşiyor. Bebeklerin büyüyüp gelişmesi de yine tahmin ettiğiniz üzere mitoz bölünmeyle gerçekleştiriliyor. Peki mitoz bölünme sonucunda bir hücreden kaç yavru hücre oluşur derlerse iki tane yavru hücre meydana getiriyoruz. Bunlar eşeysiz olarak üredikleri için hücre sayısı artıyor ama genetik yapıları ne olmuyor? Değişmiyor. Oluşan hücre sayısını biz iki üzeri n formülüyle buluyoruz. Buradaki n bölünme sayısını ifade ediyor. Bir kere bölünürse iki hücre oluşur. İki kere bölünürse iki üzeri ikiden dört hücre oluşur şeklinde beraber yapacağız. Peki mitoz bölünmeli oluşan hücrelerin kromozom sayıları değişmiyor. Mitoz bölünmede genetik yapı değişmediği için sevgili dostum. Şu soruyu birlikte çözelim. Bak dostum, iki n eşittir kırk iki kromozomlu bir hücre art arda üç mitoz bölünme geçiriyor diyorsa hemen formülünü yazıyorsun. Oluşan hücre sayısı, o zaman diyorsun ki iki üzeri n'den n üç ise cevap kaç tane hücre oluşur? sekiz tane hücre oluşur diyoruz. Peki oluşan hücrelerin kromozom sayısını sormuş. E, mitoz bölünmeyle oluştukları için değerli dostum kromozom sayıları değişmez. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı iki n eşittir kırk iki olması gerekli. Peki mitoz ne zaman başlar, nereye kadar devam eder? Mitoz zigotla başlar sevgili gençler. Ölüme kadar, canlının ömrü ömrünün sonuna kadar devam eder. Pazara kadar değil, mezara kadar devam eden bir bölünme şekli mitoz bölünme. Hocam kromozom sayısı mitoz bölünme sayesinde nesiller boyu sabit kalıyor. Hep iki n kalıyor, hep iki n ya da n sen hep n n kalıyor mitoz bölünmede. Kromozom sayısı değişmediği için. Mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik gerçekleşmediği için evrime bir katkısı bulunmuyor mitoz bölünmemizin. Peki mitoz bölünmeyle oluşan canlılar birbirinin kopyası oldukları için kararlı olan ortamlarda, sabit olan ortamlarda daha iyi uyum sağlayabiliyorlar ama değişken ortamlarda uyum yetenekleri zayıf oluyor mitoz bölünmeyle üreyen canlıların. Peki N kromozomlu hücreler mitoz bölünme geçirebilir mi? Geçirebilir. iki N kromozomlar geçirebilir mi? Geçir. üç N geçirebilir. Mitoz için illa N olacağım, mitoz için illa iki N olacağım diye bir zorunluluğumuz yok. N sen mitoz geçirirsin, iki tane hücre oluşturursun. iki N sen yine mitoz geçirirsin, yine iki tane yavru hücre oluşturursun. Fark ettiyseniz kromozom sayıları aynı kalıyor. üç N sen de iki tane üç N kromozomlu hücre meydana getirebilirsin. İlla N, iki N, üç N olmak zorunluluğu yok dostum. Mitoz bölünme geçirecek olan hücre Ne yapması lazım? İnterfazda kendini bir kere mitoz bölünmeye hazırlaması lazım. Hatırla önceki dersten G bir ise G iki demiştik sevgili dostum. Bakteri ve arkelerin çekirdekleri olmadığı için, bunların çekirdekleri olmadığı için mitoz bölünme geçiremiyorlar kıymetli gençler diyoruz. Peki vücut hücrelerimiz hangi bölünmeyi geçirir? Somatik hücre vücut hücresi demektir. Bunlar hangi bölünmeyi geçirirler? Mitoz geçirirken üreme ana hücreleri hatırla iki n kromozomluydu. Bunlar mayoz bölünme geçirerek gamet oluştururlar sevgili gençler. Mitoz bölünmeyi kaç evrede inceleyeceğiz? Hemen sana söylüyorum. Mitoz bölünme iki basamakta inceleyeceğiz. Bir karyokinez, iki sitokinez. Ne demek bunlar? Karyonun kelime anlamı çekirdek demek. Kinez bölünmek demek. Karyokinez çekirdeğin bölünmesi demek. Bak bakayım hücreme. Hücremin içinde çekirdek var. Biz bu karyokinezde çekirdeği bölüyoruz. Kaç tane çekirdek oluşturuyoruz? İki çekirdek meydana getirdik. Peki çekirdek bölünmesi bittikten sonra bir de sitoplazmayı bölmemiz lazım ki hücrelerimiz hayatlarına ayrı ayrı iki hücre olarak devam edebilsin. Sitokinez, sitositoplazma ya da hücre anlamına gelir. Kinez bölünmek demek. Sitokinez hücre bölünmesi, sitoplazma bölünmesi demektir ve biz hücrenin iki çekirdekli hücreyi böldüğümüz zaman her birine birer çekirdek kalacak şekilde iki tane hücre elde etmiş oluyoruz sevgili dostum. Şimdi mitoz bölünme evrelerine geleceğim. Çok iyi dinlemeni istiyorum. İnterfazı da interfazı da bu işin içerisine katarak seninle beraber İ P M A T S diye bir şifre oluşturalım seninle beraber. İnterfaz hazırlık evresi, profaz, metafaz, anafaz, telofaz bunlar sevgili gençler karyokinez basamakları oluyor. En sonda da sitokinez adını verdiğimiz sitoplazma bölünmesini koyarsak İ P M A T S diye bir şifre bizim için hoş olur. İ P M A T S, interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez yani mitozun bütün tamamını ifade ediyor. Hücremiz mitoz öncesinde hazırlık evresi yapması lazımdı biliyorsun. Bunu yaptıktan sonra karyokinez yani çekirdeği böleceğiz. En son sitoplazmayı bölüp iki tane yavru hücre oluşturmaya çalışacağız seninle beraber. Hocam ilk olarak karyokinez dediğimiz olaydan bahsetmek istiyorum. Karyokinez dört basamaktan meydana geliyor. Nedir bunlar? Söyleyelim. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Burada gördüğün faz ifadesi evre demek sevgili hocam. Faz evre demek. Profaz ilk evre anlamına geliyor. Metafaz orta evre anlamına geliyor. Anafaz analizden gelsin aklına ayrılma evresi diye geçecek. Telofazda kelime anlamı son ya da uç demek. Telofaz son evre olarak ifade ediliyor sevgili dostum. Peki bu evrelerden sonra profaz, metafaz, anafaz, telofazdan sonra sitoplazmayı böleceğiz, sitokinez yapacağız ve hücreyi bölmüş olacağız mitoz bölünmeyle. Şurada yan tarafta bir hücre görüyorsun sevgili hocam. Bu yan tarafta gördüğümüz içeride hücrenin içerisinin ana baba günü olduğunu görüyorsun. Kromatin ipliğin bir sürü karışık olduğunu görüyorsun. Burada D N A'mız kendini eşlediği interfaz basamağıdır. Eğer içerisini böyle karışık görüyorsan interfaz evresinden bahsediyoruz.
İnterfazdan sonra ilk çekirdek bölünmesi evremiz kimdir? Profaz. Değerli dostum, profazda şu olay gerçekleşir. Kromatin ipliğimiz kısalıp kalınlaşarak kromozom adını verdiğimiz yapılara dönüşür ki hücrede daha rahat bölünebilsinler. D N A molekülü daha kolay ayırabilelim diye toplanıyorlar diye düşünebilirsin. Nasıl ki bir evden bir eve taşınırken insanlar kolilere koyar her şeyi ki daha rahat taşınabilsinler. Aynı mantık, D N A molekülünü kısalıp kalınlaştırıp kromatin iplikten kromozoma dönüştürürüz. Sevgili dostum, bu olayda çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyip kaybolur ki kromozomlar serbest kalsınlar hücre içerisinde ve interfaz evresinde kendini eşlemiş olan hayvan hücrelerinden bahsediyoruz tabii ki de sentrozomlar. Bunlar İ ipliğini oluşturup yavaştan hücrenin zıt kutuplarına doğru hareket ederler ve İ ipliği oluşturarak kromozomları kinetokorlarından yakalamaya çalışırlar. Hangi evrede? Profaz evresinde. Tebrik ediyorum. Kromatin iplik kromozoma dönüşür. Ee, interfazda eşlenmiş olan sentro, sentrozomlar kendilerine eşledikleri için zıt kutuplara gider ve İ ipliği oluşturarak kromozomları kinetokorlarından yakalamaya çalışırlar buradaki evremizde. İ iplikleri kinetokorlara tutunur ve gördüğümüz üzere sevgili gençler sentrozomlar zıt kutuplara gitmeye başlamış. Çekirdek zarının erimiş olduğunu yavaştan gördük. Profazdan sonraki evremiz metafaz. Hocam metafaz orta, merkezden tutacaksın aklında. Kromozomların ekvatoral düzleme tek sıra dizilmesi demek sevgili dostum. Bak kromozomlar yan yana tesbih gibi ne yapmışlar? Boncuk gibi, kolye gibi dizilmişler sevgili dostum. Eğer bu şekilde merkeze dizilme görüyorsan metafaz evresidir. Kromozomların en net görüldüğü evre neresidir diye sorarsak söyleyelim, metafaz evresidir. Burada değerli dostum kromozomlar merkeze diziliyorlar. Tek sıra yan yana diziliyorlar. Kardeş kromatitlerimiz biliyorsun ki interfazın S evresinde eşlemişti D N A molekülümüz. Ayrı, artık ayrılmaya hazır demiştik. Kromozomlar burada H D görülüyorlar. Ne demek H D? Çok net görülüyorlar sevgili dostum. Peki metafazdan sonraki bir sonraki evremiz ayrılma evresi, yani anafaz evresi. Kıymetli dostum, anafazda İ iplikleri kromozom sentrozomlar tarafından çekilir. Sentrozomlar İ iplikleri çektiği için bizim kromozomlarımız ortadan ayrılırlar. Ayrıldıkları zaman kromozomlarımız, kardeş kromatitlerimiz artık zıt kutuplara hareket ederler. Burada ne gerçekleşir? Cevap, anafaz evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılır sevgili dostum. Sana bunu şu şekilde de söyleyecekler. Sentromer bölünmesi gerçekleşir diyecekler. Değerli dostum, bunu lütfen bir köşeye yaz. Sentromer bölünmesi görüyorsan bil ki kardeş kromatitler ayrılıyordur. Bil ki anafaz evresindesindir sevgili hocam. Burada kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkar. Niye? Normalde dört tane kromozom vardı. Bunlar birbirinden ayrıldıktan sonra her kromatit tek sayılacağı için artık sekiz tane kromozomumuz var diyoruz. Geçici bir süre için olduğunu söylemiştik. Anafazda bunlar kardeş kromatitler birbirinden ayrıldıktan sonra T ile başlayan evremiz telofaz evremize geçiyor sevgili dostum. Bu evrede şu olaylar gerçekleşiyor. Profazın tam tersi gerçekleşiyor telofazda. Son evre demiştik zaten. Kromozomumuz açılarak kromatin ipliğe dönüşüyor ki protein sentezi için bilgi verebilsin. Çekirdek zarı ve çekirdekçik bir kez daha oluşturuluyor. Telofaz bittiği zaman hücremizde kaç çekirdek oluşur diye sorarsak iki tane çekirdek oluşur. Eğer hücrede çekirdeklerin içeride olduğunu görüyorsan bil ki telofazdasın sevgili dostum. Bu olay sonunda biz karyokinezi tamamlamış oluyoruz. Artık çekirdek bölünmesini tamamlamış olduk. Bundan sonraki evremiz sitoplazma bölünmesi. Biz buna ne demiştik söyler misin? Sitokinez demiştik. Aferin sana. Sitokinez sitoplazma bölünmesi demek. Değerli dostum, sitokinez evresinde bitkilerde ve hayvanlarda gerçekleşme şekli farklı. Neden? Bitkilerin dış kısmında bitkiyi koruyan ölü bir tabakası var. Biz buna selüloz çeper diyoruz. Selüloz çeper sert bir tabaka olduğu için bitkilerde sevgili gençler, hayvanlarda farklı bir sitokinez gerçekleşecek. Hayvanlarda boğumlanma adını verdiğimiz bir olay gerçekleşecek. Aynı lokmacıların lokmayı sıkarkenki parmaklarıyla büzmesi gibi düşünebilirsin. Ha, bitki hücrelerinde sevgili dostum çeper bulunduğu için bunlarda aralamel oluşumu dediğimiz bir yapı gerçekleşecek. Aralamelli bitkiler kendini bölecekler sitoplazmalarını. Hayvanlarda bölünme mikrotübüller yardımıyla sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Biz buna boğumlanma ismini vereceğiz. Bitkilerde Golgi'den salgılanan, Golgi'den ayrılan küçük kofullar, bunlar orta lamel diyecekler, ara lamel diyecekler, orta plak diyecekler, hücre plağı diyecekler. Hepsi aslında sevgili hocam aynı şeyi ifade ediyor. Hepsi bitki hücrelerinde e, gerçekleşen sitoplazma bölünmesini ifade ediyor diyor sevgili dostum. Peki bitkilerde ve hayvanlarda soruyorum sana o zaman. Sitoplazma bölünmesi sitokinez ortak mıdır? Evet. Bitkilerde ve hayvanlarda sitokinezin gerçekleşme şekilleri ortak mıdır diye sorarsak hayır. Bitkide çeperden dolayı ara lamel oluşması, hücre plağı oluşması, hücre, e, ara lamel, orta lamel hücre plağı oluşması diyoruz. Hayvan hücrelerinde de boğumlanma gerçekleşir ismini veriyoruz. Tebrik ediyorum sevgili dostum. Aferin sana. Şimdi bundan bahsettikten sonra biz sitoplazmamızı artık böldük. Bir hücreden kaç tane yavru hücre yaptık artık? Hayvanlarda boğumlanmayla iki tane hücre oluşturduk. Kromozom sayıları gördüğünüz üzere aynı. Bitkilerde ara lamel oluşturarak toplamda iki tane hücre meydana getirdik. Ve bunların da gördüğünüz üzere kromozom sayıları aynı sevgili dostum. Peki bölünmeler sonucunda aynı genetik yapıya sahip iki yavru hücre oluşturuyoruz. Mitoz bölünme sonucunda oluşan hücrelerde sitoplazma miktarları, organel sayıları, hücre büyüklükleri farklılık gösterebilir. Bir hücre biraz büyük, birisi biraz küçük olabilir. Bir tanesinde organel üç tane, bir tanesinde beş tane olabilir. Bir tanesinin sitoplazması biraz fazla, birinde daha az olabilir. Bunlar farklılık gösterebilir. Ama bu organel hücreler bölündükten sonra içeride bulunan organellerin çeşitleri aynıdır. Yani bitki hücresi bölündükten sonra ikisinde de kloroplast varsa, bölünme öncesinde kloroplast varsa bölünme sonrasında da her hücrede kloroplast olması gerekir. Birinde var, birinde yok. Olmaz değerli dostum. Anladığını düşünüyorum.
Şimdi bundan bahsettikten sonra sana mitoz bölünmede kromozom sayısı ve D N A miktarı nasıl değişiyor bundan bahsetmek istiyorum. Lütfen gözünü dört aç ve beni iyi dinle. Sevgili hocam, şurada bizim bir hücremiz var. iki N yirmi kromozomlu bir hücremiz mitoz bölünme geçirecek. İçindeki kromozom sayısı yirmi tane sevgili dostum. Bu yirmi tane kromozomumuz gördüğünüz üzere duruyor. Bunun içerisindeki D N A'nın miktarı da üç çarpı on üzeri eksi on iki miligram verilmiş. Bizi ilgilendiren daha çok şu kenarda gördüğün üç sevgili dostum. Bizim yirmi tane olan kromozomumuz interfaz evresinde, S evresinde kendisini eşliyor. Kromozom sayımız hala yirmi ama kromatit sayımız D N A kendisini eşlediği için kromozomlarımız kendini eşleyip iki kromatitli hale geldikleri için artık kromatit sayımız yirmi değil kırk. Peki kromozom sayımız kaçtır diye sorarsam her biri tek sayıldıkları için yirmi tane kromozomumuz var diyoruz. İnterfaz sonrasında kromozom sayımı hala yirmi. Ama mitoz bölünme gerçekleştikten sonra kromozom sayımı yine değişmeden kardeş kromatitlerin ayrılmasıyla yirmi yirmi şeklinde paylaşılıyor. Bunlar kromozom sayısının değişmediğini göstermek için söylediğim şeyler. Peki D N A miktarı nasıl değişiyor? İlk başta üç çarpı on üzeri eksi on iki idi. İnterfazda D N A'nın ağırlığı artmış. D N A kendisini eşlemiş. Kaç olmuş? altı çarpı on üzeri eksi on iki olmuş. Bölünme sonrasında her bir hücreye bunlar eşit paylaştırılacağı için üç birine üç birine gideceği için bölünme sonucunda D N A miktarı üçe üç kalır. Fark ettiysen başta üç çarpı on üzeri eksi on iki idi. Bittikten sonra her hücrede tekrardan üç çarpı on üzeri eksi on iki kaldı. Gördüğünüz üzere D N A miktarı yine aynı kaldı. Peki bunu grafik olarak gösterirsek D N A miktarını. Önce değerli dostum iki x D N A'mız vardı. İnterfazda kendisini eşledi. iki katına çıktı. Yani dört x oldu. Eşledikten sonra hücre bölünmesi tamamlandıktan sonra bunlar tekrardan kaça düştü? iki x'e düştü. Yani başladığı yere geldi. Gördüğünüz üzere üç çarpı on üzeri eksi on iki iken bittiği zaman tekrardan eski haline geldiğini sen de benimle beraber görebiliyorsun. Peki kromozom sayısı ne oluyor? iki N kromozomluysa hiçbir şey değişmedi. Gördüğünüz üzere kromozom sayımız iki N ve sonunda da hücredeki kromozom sayımız yine iki N şeklinde kaldı kıymetli dostum. Bunu anladığını düşünüyorum. Tebrik ediyorum. Bundan sonra seninle beraber şu gördüğümüz hücrelerdeki evreleri sıralamanı rica edeceğim senden. Bu gördüğümüz evreler biliyorsun ki mitoz bölünmenin evreleri. Ne demiştik söyler misin? İ P M A T S demiştik değil mi hocam? İnterfaz, interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz, sitokinez. Hadi beraber bakalım. Önce D N A'nın kendisine eşlediği bir evre bakalım seninle beraber. D N A'nın kendine eşlediği, içeride interfazın olduğu, ana baba günü olduğu bir evre aradım. Aha da gördüm. Kaç gibi gözüküyor? dört gibi. O zaman başa kaçı yazalım? dördü başa yazalım. İnterfazdan sonra profaz arayalım. Yani çekirdek zarının eridiği bir evre arayalım. Aha baktım neredeki gibi? Sanki bir numaralı evrede sentrozomlar kutuplara doğru gitmiş ve iğ ipliği oluşturmuşlar. O zaman diyoruz ki bizim iki nolu evremiz kim olmalı? bir olmalı değerli dostum.
Bundan sonra merkeze dizildikleri bir evre aradım. Aferin, benden evvel gördün. Ne diyorsun? Hocam üç nolu evrede merkeze dizilmişler. Sonra bunların ayrılması gerekli. beş numaralı evreyi yazdım değerli dostum. En sonunda da kim kaldı diye sorarsak çekirdeklerin iki tane olduğu telofaz ve sitokinezin bulunduğu evremiz olan iki yazdık. Yani sıralamamız dört, bir, üç, beş, iki olması gerekiyor. Tebrik ediyorum. Sevgili dostum, bundan sonra sana bir şey daha öğretmek istiyorum. Bu gördüğüm şekildeki hücrelerin kromozom sayılarını N ve iki N olup olmadığını bilmeni rica edeceğim senden. Beraber bakalım neye bakacağız? Hazır mısın? Önce kromozomları say. bir, iki, üç. Ne yazacağız? üç. Peki N mi iki N mi, buna nasıl karar vereceksin? Kromozomlar eğer gördüğün üzere tekliyse her biri, o zaman diyorsun ki N. Peki şöyle yanlarına, yanlarına olsaydı iki tane kromozom olsaydı bu sefer iki N yazacaktık. O zaman diyoruz ki bu arkadaşımız, hücremiz N eşittir üçmüş. Yan tarafa beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne diyoruz beraber? beş. Peki N mi iki N mi? Aferin, duydum senden. N eşittir beş dememiz lazım. Şimdi yan tarafa gel beraber gel. Bak dikkat et, çiftli çiftli kromozomlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne diyorsun? Söyle bakayım. altı. Peki N mi iki N mi diye sana sorduğum zaman diyorsun ki hocam bunlar çiftli çiftli. O zaman ne diyoruz? iki N eşittir altı diyoruz. Aferin. Peki sonuncuyu sen çöz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne diyorsun? sekiz. Peki N eşittir sekiz mi dedim? Hayır dedin. Ne dedin? iki N hocam, görüyorsun burada adamın çiftli çiftli verilmiş. Tebrik ediyorum sevgili dostum. Aferin sana. Bir bilgi daha vermek istiyorum. Bir örnek daha göstermek istiyorum. Diploid bir hücrenin mitoz bölünmesinin anafaz evresinde bir kutba çekilen kromatit sayısı. Bu cümleyi göreceksin soruları çözerken. Bir kutba çekilen. Şimdi sana bir minik bir şey göstermek istiyorum. Şu bölgede iyi bakmanı rica ediyorum. Benim bir hücremde on tane kromozomum olsun. Bu on kromozom S evresinde kendini eşler, yirmi tane olur. Hücrede anafaz evresindeyken on kromozom yukarı, on kromozom aşağı gider. Zıt kutuplara çekildikleri için. Ve bölünme bittikten sonra her hücrede kaçar kromozom kalır dersem on, sonra on tane kromozom kalır farkındaysan. Yani başta ondu. Gördüğünüz üzere bir kutba kaç kromozom çekilmiş? Onar onar çekilmiş. Yani on tane çekilmiş bir kutba demiş çünkü. İki kutba demiyor. Bir kutba kaç, bir kutba kaç diye sormuş. Peki soruyorum. Bir kutba çekilen kromozom sayısı, kromatit sayısını benim için vermiş soru kaç demiş? on iki. Peki bu hücrenin kromozom sayısını sormuş. Anladığını tahmin ediyorum. Ne diyorsun sevgili hocam? Demek ki benim hücremin iki n eşittir on ikiymiş. Bölünme sırasında kendini eşlemiş. Toplam yirmi dört tane kromatit oluşmuş. Bu yirmi dört kromatit yukarıya on iki, aşağıya on iki gitmiş. Dolayısıyla benim hücremin kromozom sayısı, ilk baştaki hücremin kromozom sayısı değerli dostum on iki olması gerekiyor. Aferin sana, tebrik ediyorum.
Kıymetli dostum, az kaldı, birkaç örnek daha çözelim, pekiştirelim bakalım anlamış mısın? Hadi beni iyi dinle şimdi. Karaciğer hücresinin kromozom sayısı iki n eşittir otuz dört olan dişi bir memelide. Hmm, diyor ki iki n otuz dört diyor, dişi diyor. Şunu gördüğün zaman böyle iki n otuz dört verdikleri zaman lütfen benim için şunu da yap. iki n eşittir otuz dört, n eşittir on yedi. Deseydi ki iki n yirmi yazsaydı ne yapacaktın? iki n yirmi, n eşittir on diyecektin. Hep bu n ve iki n sayılarını yaz. Daha kolaylık olur sana işlem hesaplaması yaparken. Şimdi anafazda bir kutba çekilen kromatit sayısını sormuş A şıkkında, anladığını tahmin ediyorum. Kaç n kromozom hücremiz? otuz dört. S'de kendisini eşleyeceği için toplamda altmış sekiz ama her kutba tek tek otuz dört tane kromozom gideceği için A şıkkımıza otuz dört tane kromatit yazdık sevgili dostum. B şıkkını okuyalım. Mitoz sonucunda oluşan hücrenin kromozom sayısı. Mitozda kromozom sayısı değişiyor mu sana soruyorum. Hayır sevgili hocam. O zaman diyorsun ki B şıkkı için iki n eşittir otuz dört olmalı kromozom sayısı değişmediği için. C şıkkı oluşturacağı gametlerin kromozom sayısı mı kromozom formülü mü istemiş senden? Ne demişsin? Formülü demiş. O zaman şunu diyorsun. Önce gametin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Hatırla, gamet neydi? Üreme hücresi. iki n otuz dört ise n kaçtır? on yedi. Peki benden soruda kromozom sayısı deseydi on yedi bırakacaktın. Ama demiyor. Ne diyor? Formülü diyor. O zaman bu bizim iki n on yediyi göstermeni, n eşittir on yediyi göstermeni istiyorum. N eşittir on yedi şöyle gösterir. on altı artı x ya da on altı artı y diyecektim ama burada dişi memeli dediği için on altı artı x yeterli. Toplar mısın on altı artı x'i sana zahmet? Toplarsan kaç yapar? on yedi yapar. Bu da bizim on yedimizi gördüğünüz üzere sağlıyor sevgili dostum. Son şıkka beraber bakalım. Vücut hücresindeki otozom bölü gonozom oranını sormuş. Ne cevap vereceksin? Vücut hücresinde sevgili dostum iki N kromozomlu olduğunu biliyorsun. Dikkat et. Otozom bölü gonozom oranını istemiş. Kromozom sayısı dememiş bize. Hemen beraber yapalım. iki N eşittir otuz dördü nasıl gösteririz formülünü? otuz iki artı dişi olduğu için X X yazdım. Dolayısıyla sevgili dostum biz bu otuz dört artı X X'ten otuz iki tane sevgili dostum otuz iki artı X X'ten otuz iki tanesi otozom gördüğünüz üzere otuz iki bölü ne demiş? Gonozom oranı. Gonozom kaç tane sayar mısın? iki. Peki otuz ikiyi ikiye bölersem matematiğim beni yanıltmıyorsa kaç olması gereklidir? on altı olması gerekli sevgili dostum. Bu şekilde cevapları bulduk. Umarım sen de benimle beraber anlamış ve yapabilmişsindir. Teşekkür ediyorum. Değerli dostum, bakterilerde, amiplerde, öglenalarda ve terliksi hayvanlarda mitoz değil amitoz bölünme görülüyor. Neden? Çünkü bunlarda sevgili gençler çekirdek zarı erimiyor, karyokinez gerçekleşmiyor ama sitoplazma bölünmesi gerçekleştiği için bunlarınkine amitoz bölünme, mitoz olmayan anlamında kullanabilirsin, bölünme gerçekleşiyor. Bir farklılık daha var.
Bakterilerin çekirdekleri olmadığı için onlarda karyokinez zaten yok. Bunların D N A'ları eşlendikten sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşiyor. Çekirdeği olmadığı için karyokinez zaten yok ama diğerlerinden farklı bir amitoz bölünme geçirdiğini bilmen senin için iyi olur. Değerli dostum, çizgili kaslarımız ve polenlerimiz içeri mitoz anlamında kullandığımız endomitoz olayını gerçekleştiriyorlar. Bunlar karyokinez yapıyorlar. Yani çekirdeği bölüyorlar ama sitoplazmayı bölmüyorlar. Bölmedikleri için de iç hücre içerisinde bulunan çekirdek sayıları normalden fazla oluyor. iki üç çekirdekli olabiliyorlar. Çok çekirdekli hücreler meydana geliyor. Kimdi örneklerimiz? Bir daha söyler misin? Endomitoza çizgili kaslarımız ve polenlerimiz değerli dostum endomitozda yürüyorlar, bölünüyorlar diyoruz değerli dostum. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsindir. Ee, beni arkadaşlarına önerirsen çok memnun olurum. Gelmişken abone olup videomu da beğenirsen çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. üç, iki, bir, sıfır diyorum ve görüşmek dileğiyle üzere sevgili dostum. Bay bay.